Selam bebeğim, bugün iyice Skibidi Toilet gününe dönüştü. Bugün Skibidi Toilet Paralel Evrene gelen yeni bölümleri izleyeceğiz. Şansımıza bugün yeni bölüm geldi. Ve yaklaşık yarım saat önce Skibidi Toilet'ın yeni bölümünü canlı yayında izledik ve rekor bir katılımla anlık neredeyse anlık yirmi bin izleyiciye kadar çıkmışız ve totalde şu an video yüz on bin izlenmiş durumda. Yaklaşık bir buçuk saatte. üç haftadır video atmadım biliyorsunuz gözlerim yüzünden. Yavaştan toparlamaya başladık, comeback atmaya başladık. Bence güzel bir dönüş oldu üç haftanın ardından. bir buçuk saatte yüz on bin izlenme ve neredeyse on bin like güzeldi. Ve şöyle de bir dedikodu var, bilmiyorum doğru mu, yorumlarda bayağı bir kişi yazmış. Aranızda ajanlar varsa şu videoya gitsin arkadaşlar. Bakın Skibidi Toilet bölüm yetmiş iki. Bakın kanalın şu canlı yayın kısmında görebilirsiniz bunu. Çünkü canlı yayına tepki verdiğimiz için. Arkadaşlar şunu tamamen sonuna kadar izleyip chat'e baksanıza. Chat'in bir yerinde Dafuk gelip hello yazdığını söyleyenler var. Ben bulamadım. Nerede acaba? Yazmış da olabilir çünkü yayın yirmi bin anlık izleniyordu. Onu bir yazın bakalım, S S alalım. Cidden Dafuk gelip yayına hello Eren veya hello Eren Army mi hello mu ne yazmış galiba. Fakat bugün sonunda Skibidi Toilet Paralel Evren'in yeni bölümlerine tepki vereceğiz. Hatırlarsanız biz buraya kadar izlemiştik. Bu iki bölümün full episode'u yayınlanmıştı. Ve orada gizli bir sahne varmış. Onu izleyeceğiz. Sonra yeni gelen otuz ve otuz birinci bölümü izleyeceğiz. Arda arda bugün resmen Skibidi Toilet şenlik günü oldu arkadaşlar. Skibidi'ye boğulacağız. Bugün on sekizde bunu yetiştirmeye çalışacağım. Zor biraz ama. Başlayalım bebeğim. Alt yazıları da açalım bakalım. Aha geldi. Sonunda alt yazılarla bir şekilde başlıyoruz. Sonunda başlayabildik. Heyecanlıyım. Gizli sahne.
It's strange how those who can control time are the last ones to arrive.
Zaman durdurabilenlerin en son gelenler olması tuhaf bebeğim.
You want me to stop time for a walk?
Yürüyüş yaparak zaman durdurmamı ister misin?
Start it again.
What's the news?
Şimdi ne oluyor lan?
Seven different dimensions.
Yedi farklı boyut.
And at last, I have you all in my grasp.
Ve sonunda seni buldum.
The loop is no more.
Artık tekrarlanan bir döngü yok.
He will return.
Geri geldi. Oha!
And this time, anything about it.
Bu sefer yanlış yapamazsın.
Drop the act. You know we're not bad people.
Sen bir pislik oldun iyice. Bizim kötü insan olmadığımızı biliyorsun.
Good people do bad things. With good reasons.
Hatırlarsanız bu arkadaş o mor kadında bir plan yapmıştı.
Then what are those fucking reasons?
You wouldn't get it. Sorry, but there's no point to explain it.
Anlamıyorsun dostum.
But I assure you whatever we did and will do is for the sake of our friend's future.
Bunu açıklamanın bir anlamı yok. Ama sizi temin ederim ki yaptığımız ve yapacağımız her şey dostumuzun geleceği için.
Let's just say you can't expect us to stop.
Durmamızı beklemeyeceğini biliyorum.
You don't seem to understand.
Anlamadın beni.
I'm not here to convince you.
Seni ikna etmeye gelmedim.
I'm here to destroy
Seni yok etmeye gel. Oha! Lan saat kadın ölecek mi lan? Hayır, bizim saat adamı öldürmeye çalışıyor. Döngüyü kırmak için. Onu niye öldürmek istiyor? Döngüyü kırmak için mi?
you. Ridiculous.
Saçma.
I'm the source of all clockwork powers, and yet you stand a chance?
Ben tüm saat güçlerinin kaynağıyım. Ve yine de bana karşı durabiliyor musun?
Something's wrong with you all.
Bir sorunun var.
You don't belong here.
Buraya ait değilsin. Oha, o da mı zaman yolcusu lan yoksa?
This is not over.
Bu hikayenin sonu değil.
Who's gonna report this to him?
Peki onu kim reportlayacak?
Nah, I could go for a good meal. Oh, let's go, so good.
<laughs> Bridge Moments. Ve hatırlarsanız en son tepki verdiğimiz saat evreni videosunda bu şekilde başlamıştık bir sokakta. Şimdi yeni yayınlanan bölümlere bakabiliriz. Ve yaklaşık bir hafta önce yayınlanan Skibidi Toilet Paralel Evreni bölüm otuz karşımızda. Hatırlarsanız en son bu mor dev V S atıyordu matkap adamla. O Titan Kameran kırmızı oldu lan. Ne yapıyorsun lan? Bu V S buraları izlemiş miydik? Direkt özellikle bacağına saldırıyor. Galiba burayı izlemiştik ya. Yo, izlememiştik. Onun kolunu çalmıştı. Oha oğlum, Titan Kameran var ya, Mike Tyson öz evladı gibi. Oo, tam böyle blaster'ı taksaydın ya orada. Aa, T V Titan Man'in işler yaş gözüküyor. Acımadan vuruyor. Oha, hem ateş ediyor hem sıkıyor. Oo, hayır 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 hayır. Kalbine sakın. Kalbine sakın. Kalbine vuramadı hala. Vuruyor mu? Lan patlat şu ateşi. Son anda kelle koptu. Boyutlar arası geçiş yapabilen ruh hastası canavarı. Ama ölmüyor bu. Ölümsüz bu. Hatırlıyorsunuz bunun yenileme özelliği vardı. Kendini yeniliyordu bu manyak. Kafayı ters taktı da Kamil. Oo, bu çok tehlikeli ya. Bu mor kadının köpeği bu. Bugün ne güzel oldu lan, full skibidi günü. bir Nisan'ın skibidi günü ilan ediyoruz arkadaşlar. Bunu normalde yarın tepki vermem lazımdı fakat yarın teori videosu yayınlayacağım.
Oh, what an epic fail.
Aa, ne destansı bir başarısızlık.
Hmm, I'm impressed.
Çok etkilendim.
Now can you die?
Şimdi ölebilir misin?
We've got an Earth to conquer.
Fethetmemiz gereken bir dünya var da. Ha, lütfen. Onu kız sesiyle... Aga, Toriel sesiyle seslendireyim onu. What the fuck? Kim öldürdü onu? Altın. Bu kimindi lan? Kılıç kimin kılıcı? Kimin kılıcı bu? Oo bebeğim! Sonunda! Saat Titan adam! Titan Clockman! Upgrade de almış sanki. Her şey kayıtta mı lan bakayım, her şey kayıtta. Upgrade almış bir şekilde devam ediyor. Bak hareketlere bak. Karizma adam lan, yerim lan seni.
No, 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 no!
Aa, hayır, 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 hayır.
Counter! Activate your rage mod!
Tezgah! Öfke modunu etkinleştir.
Now!
Rage moduna gir, bu bir tuzak. Oo, Rage modu tehlikeli olabilir lan. Allah Allah. Oğlum şu Titan Clockman'in
<laughs>
Oh, it doesn't matter how many times you try, the counter will always...
Ne kadar denersen dene. Tezgah her zaman bedelini ödetecek. Bu arada ne diyor? Neymiş?
Oh, it doesn't matter how many times you try, the counter will always...
The Kanta. The Kanta. Tezgah diye çevirmiş. Ondan The Kanta. The Kanta. Titan Man. <laughs> Aa, asalete bak. The Kanta. What the fuck? Ne oldu lan? Bir dakika, bu Titan Clockman'den de tehlikeli birisi lan sanki. Oha, o mu onu öyle öldürdü? Hop. Kadın ölmez ya. Oha, tutsak olacak. Bölümün güzelliğine bak lan.
My master will make you pay. You have no idea who you're messing with.
Kimle bulaştığının farkında hiçbir fikrin yok. Oha, my master dedi. Benim ustam içinizden geçecek lan dedi. What the fuck? Ruhlar. Ölen ruhlar. Ölen ruhlar geliyor. Yargılanacaksın lan kadın. Ananın elini öpeyim. Hayırlı Ramazanlar. O nasıl bölüm lan? Ay, Titan T V Man Jordan Gençtirajcı mı lan? Helva kavurmacı keyif. Lan Titan Clockman sen ne kadar güçlenmişsin böyle. Zamanı kırıyor lan. Ha, zamanı geriye alacak. Zaman geriye aksın. Aranızda Dudu Peri'yi bilenler yoruma Dudu Peri yazsınlar. Dudu Peri'nin küpeği vardı. Onun adını bilenler de küpeğin adını yazsın. Köpek. Onun aynı zamanda kocasıydı. Yaşı yetişenler varsa yazsın. Dudu Peri gibi zamanı geriye aldı. Hayır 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 hayır. Kadının laneti mi o? Upsi dupsi ustası mı geliyor? Oo, ustam seni affetmeyecek dedi. Mor güçler. Titan Clockman çok sinirli. Zaman durdurdu fakat zaman durdurduğu halde sanki onlar ona sıkabilecek gibi mi acaba? Şu an gereksiz fazla güçlü. Ha, bu şekilde öldürmüş. The Grot'da. Oğlum çok güçlü lan. Böyle bir gücünüz olsa ne yapardınız arkadaşlar? Zaman durdurma gücünüz var diyelim. Ne yapardınız? Yorumlara yazın. Ben zaman durdurup Burger King'e giderdim ve King Chicken ısmarlardım kendime. Ama kendim yapmam lazım. Üşenirdim, o yüzden vazgeçtim. Burger King'e gidip zaman durdurmayacağım. <laughs> Ah, sıkıldım. Boring.
O onu da iyileştirdi. Sen ne nasıl bir canavarsın lan? Çok güçlü bu ya. O zaman bir sonraki bölümde kim bilir ne kadar güçlü bir şey gelecek la. Çak bebeksi mi? Nice. Good evet good. Oğlum Titan Clockman çok güçlü. Bunun rakibi kim olacak? Bunun değerinde bir güç gerekiyor. Saat kulesini tamir edeceğim. Onun tamir olması lazım. İyi ki beklemişiz dedirten şey ve yaklaşık geri hoppa yap, geri al, geri al. Geri al kardeşim. Daha bölüm bitmemiş. Dikkat. Burada. İçinde parazitler var. Upsi. What the fuck. Şimdi iyi ki beklemişiz dedirten bir sonraki bölüme ışık hızında gelişebileceğiz. Ve tam bir saat önce, hatta birkaç dakika önce yayınlandı. Fakat altyazı yok, fıcık. Yine mükemmel çeviri yeteneklerimden <laughs> faydalanacağız. Evet, bakalım ne diyor? Bu arada Skibidi Toilet Paralel Evreni otuz bir ile karşınızdayız. Titan Speakerman'ın kullanıldığı şey. Bunu sever. Aa, uzun zamandır görmüyorum seni. Titan... Titan değilsin. Sen T V Woman'sın ve benim favorim buradaki saat kadın çünkü çok ateşli. Tövbe estağfurullah, Ramazan Ramazan ne diyorsun Eren? Ayıp. Oha, gerçek dünya. Oğlum sen ulan şaka mısın sen? Dom Studio ne yapıyorsun ya? Ulan Dofuk kıskancık artık bunu lan. Adam G T A altı yapmış lan. Serinin başlığını değiştiriyorum. G T A altı kalitesindeki Skibidi Toilet evreni. Hoppa, hemen bunu da çaldı. Çalanlar. Hemen bu fikri çaldı bak. Oha! Suikast! Bu arabanın içinde ne var ki? Kimin peşinde lan bunlar? Bu normal bir savaş mı, bir şeyin peşinde miyiz? Oğlum bunlar çok tehlikeli ya. İnsafsız gibi toilet'lar. Ama yanımızda assassin olduğu için zerre etki etmiyor. Sen matkap adamsın. Yere düşsen bir şey olmaz ya. Yeri delersin sen. Aa bebeğim. Kamera woman. Şah damar katledicisi. Oopsie. V S nereye gidecek? Çok merak ediyorum. O şeyin uçağın üstündeki siyah şey neydi lan? Ne oluyor oğlum?
Ulan o uçak tek başına bir Skibidi Toilet miymiş? Oha, hayır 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 hayır. Fuck. Hep de böyle oluyor. Durdurun lan şunu. Bu trenin burada ne iş var? Neler oluyor ya? O kim? Yeni adam mı geldi? Karizmatik birisi. Plungerman bebeğim. Alfa kameraman. Dom Studio'da da geliyor. Alnından mı öptün lan sonra orada sapık herif. Paralel evren evreninde de, paralel evrende de artık Plungerman var. Zaten önce birkaç kez gözükmüştü. To our final battle Skibidi Toilet. Hop. Oo, final dövüşü yapmamız lazım. Skibidi Toilet base'ine bekleniyorsunuz diyor. Final mi? What the fuck man? Ha? Skibidi Toilet'ları öldürüp artık morlarla mı versus atacağız? Şaka maka birinci yaşına giriyoruz Skibidi Toilet. Hatta girdi lan galiba. Doğru girdi bu arada. Aga be, benim göz şeysime denk geldi mi onu şey yapamadık. Yok lan, girdi mi girmedi mi? Dur bakayım. Girmedi ya Mayıs'ta. Ya da girmiş de olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Benim o göz şeyine denk geldi galiba. Abi bu Titan Clockman bak şimdi bak. Oha. İyice abarttın sen de kardeşim ya, abartma ya, abartma. Tek tıkla. Bam, Thanos gibi. Çok havalı ya. Zıbamci bam. What? O ne lan? Parazit gibi şey yapabiliyor artık. Manipülasyon gücü var. Kontrol ediyor. Wow. O ne lan öyle? Hayal gördü. Hayal mi gördün? Lan beynimi yaktın saat adam. Saat dev insan evladı senin. To our final battle. To Skibidi Toilet Base. Skibidi Toilet Base'de gel. Bu bizim final dövüşümüz. Skibidi Toilet paralel evreni otuz bir seyirciye final mi yoksa? Bu kim? Tao yavrum. Ama artık arkadaşlar biliyorsunuz bu evrende benim favorilerim Saat Gacı ve Titan Clockman. Çünkü çok havalı. Ama Titan kameraman da çok havalı ya bu evrende. Normal evrende zaten havalı. Ulan son Skibidi Toilet videosunu izlediyseniz arkadaşlar üzüldük be ucundan acık. Let's finish it! Hadi şunu bitirelim. Boss Skibidi Toilet'e acık üzüldük ya. Gelen geçen vurdu ya. Kendim Boss Skibidi Toilet'in yerine koydum. Herkesten dayak yedi. Hem astrolardan yiyor hem şeyden yiyor.
O ne lan? Plazma silahı. Güneş fırlatan silah. Bu arada plazma, plazma arkadaşlar onun adı. Ah! Lanet olsun. Ama elini öpeyim ama burada biter mi lan bu yeni bölüm at lan. Ya otuz bir seyirci dedik kardeşim. Ben iki hafta beklemek istemiyorum ki. Yeni bölüm gelirse kısa bile olsa tepki veririm. Bana ne? Çok heyecanlıydı bu bölüm. Çünkü yeni bölüm yüksek ihtimal beş altı gün sonra gelir. iki hafta beklemek istemiyorum. Bir çıktı arkadaşlar, bunu on sekiz sıfıra yetiştirmeye çalışacağım ama içimden bir ses bunu on sekiz sıfıra rüyanda bile yetiştiremezsin diyor. Çünkü şu an saat on yedi kırk bir. Bunu hızlı bir şekilde montaj yapacağım ve küçük resim yapıp sizlere sunmaya çalışacağım. En kısa zamanda sizin olacak. Siz bu videoyu izlerken neredeyse canlı yayının gibi, yani yirmi otuz dakika önce ben şu anda burada konuşuyorum. Ve hayırlı iftarlar hepinize tekrardan. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.